Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Yapı Kredi Esnek Hesap nasıl açılır? Yapı Kredi Esnek Hesap başvurusu nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Bir diğer adıyla kredili mevduat hesabı, hesabınızda para olmasa bile limitiniz dahilinde acil nakit para çekme, ödeme ve alışveriş gibi ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz vadesiz mevduat hesabıdır. Esnek hesap başvurusu yapacağız. Yapı Kredi mobil uygulamamızda en üst sol köşede üç çizgi görseline tıklıyoruz. Daha sonra hesaplarım sekmesi. Açılan sayfada esnek hesap başvurusu ve limit arttırımı tıkladık. Hesabınızda para olmasa bile her türlü acil nakit ihtiyacınızda kullanabileceğiniz esnek hesap her an yanınızda. Eğitim durumu, çalışma alanı, meslek, aylık toplam gelirimizi yazacağız. Devam seçeneğiyle esnek hesap limiti başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Devam tuşuna bastık. Esnek hesap başvurunuz sonuçlanıyor. Lütfen bekleyiniz. Ve yirmi beş bin T L kadar limitin hazırlandı. Limit tanımlayacağız. Birden fazla vadesiz hesabınız olabilir. Bizim bir adet vadesiz hesabımız var. Hesabımızı seçtik. Eğer limitinizin düzenli bir şekilde otomatik arttırılmasını istiyorsanız tik atabilirsiniz. Mavi tik açık bir şekilde. Hesap kesim tarihini seçeceğiz. Son ödeme tarihi seçeceğiniz hesap kesim tarihinden on beş gün sonrası olarak belirlenecektir. Her ayın son günü olarak seçtik. Aşağı doğru geliyoruz. Sözleşmelerde sıra. Esnek hesap sözleşmesini okudum, kabul ediyorum. Tik attık. Devam diyoruz. Limitimizin düzenli bir şekilde değerlendirilmesini ve otomatik olarak arttırılmasını sağlayan otomatik limit artış talimatını vererek ilerliyorsunuz. Yetkiyi bu şekilde tanımlamak istediğinizi onaylıyor musunuz? Onaylıyorum. Kontrolümüzü yapıyoruz. Bilgilerimiz doğru. yirmi beş bin T L tanımlanacak. Onay dedik. Esnek hesap limitimiz hesabınıza başarıyla tanımlanmıştır. Ana sayfaya geliyoruz ve vadesiz hesabımızda kullanılabilir bakiyemiz yirmi beş bin T L. Esnek hesap başvuru işlemimiz onaylandı. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.